Evet, ona seni sordum. Seni nasıl biri olarak görüyor bu? Aklındaki kişi, hayatındaki kişi aslında seni nasıl görüyor? Ona seni sordum. Hadi bana bir anlatsın. Anın enerjisiyle bir bakalım. Ne söyleyecek sizin için? Bir kere çok eğlenceli biri olduğunuzu düşünüyor. Sosyal faaliyet, <clears throat> yemeği, içmeyi, eğlenmeyi seven, e, burada tutkularınızın olduğunu, tutkulu biri olduğunuzu düşünüyor. Burada geçmişte yaşadığınız bir takım sıkıntılar olmuş olabilir. Bununla ilgili bir takım böyle e, belki geçmişte yaşadığınız bir olayı, e, bir şeyleri, belki geçmişe dayalı travmalarınız olabilir. Bununla ilgili e, hayal kırıklıkları yaşadığınızı ya da kalbinizin bir yerinde bir kırıklık olduğunu, bu geçmiş bir aşk bile olabilir, kalp yarası bile almış olabilirsiniz. Ama neticede sizi bir kere çok eğlenceli görüyor, çok tutkulu görüyor. Zaman zaman belki de böyle biraz e, bir şeylerde hemen e, modunuzu düşürüyor olabilirsiniz. Ama burada sizinle eğlenmeyi, yemeyi, içmeyi, gezmeyi, gülmeyi seviyor. Sizi de öyle görüyor. Biraz da böyle sizi tutkulu görüyor arkadaşlar. Bu da güzel bir şey. Çekici, seksi, karizmatik eğer erkekler izliyorsa kendinize göre alın lütfen. Burada hep böyle yeni başlangıçlar yapmayı da seven birisiniz ona göre. E, bence çok güzel çıktı. Aldım, kabul ettim, öyle de oldu demeyi, yorumlarda mühürlemeyi unutmayın. Lütfen YouTube kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.